Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bime bugün bebek ürünleri geliyor. Bakalım burada neler kalmış. Haydi başlayalım. Şimdi iki tane önlük aldık arkadaşlar. Bir tanesi şöyle sarı. Bir tanesi de pembe. Bunun bir tane de mavisi vardı bizde. Çağrı'da da 3 tane olsun. Şöyle bir tane melamin tabak aldık.
Tabak.
Bu da böyle şey de olsun dedik. Pembesi de vardı da bence bu daha güzel. Bir de bir tane 3 boyutlu kitap. Diğerleri de olsaydı alırdım ama belki başka birinde vardır. Bunları Eva çok seviyor bakın. <laughs> Güzel mi? Fiyatlarını çok bilmiyoruz. Fişte görürsek zaten size söyleriz.
Yumuşak G. Şimdi müzik zamanı.
Oyuncak seçiyor Eva. Oyuncak mı seçiyorsun sen?
Bak 3 seviyeymiş bu.
Birinci bölüm. Hadi eğlenelim.
Harfler var galiba üstünde hayatım.
At, balık, ceviz, çilek. Şimdi müzik zamanı. Üçüncü bölüm.
Müzik zamanı mı?
Hadi taklit yapalım. İkinci bölüm. Yeni bir şeyler öğrenelim.
<laughs> Aşkım sen ne oynuyorsun?
B.
Daha çok <laughs> Eva hiç aklında mı?
Evet.
U'yu bulalım.
Alıyor muyuz?
Ne kadar ki acaba bu?
Bilmiyorum aşkım fiyatlar.
Fiyatları hiçbir yerde yazmıyor yalnız.
Ha, neyi beğendiysek fiyatı yazmıyor.
Bir tane bultak bulduk arkadaşlar. Aynısı ablamda da vardı. 30 TL fiyatı. Bundan da alacağız. Hatta bir tanesini de açmışlar. İçindekiler de şöyle çıtlı da geliyor. Bir de şunun fiyatını soracağız. Çok hoşuma gitti. Bu ikisi de 1 yaş bu arada. <laughs> Evet. Gördün mü?
Beğendin mi aşkım?
Pembe.
Beğendin mi?
Evet.
<laughs>
Şimdi Çağrı şunu buldu.
Yağmur kaydırıcı alacağız.
Evet. Lazım olur diye düşündük.
Lazım olur mu? Sen de onaylıyor musun? Hı hı.
Evet.
Ben bunu alalım.
Onaylıyor. Tamam. Çağrı arabaya su mu aldın?
Evet. Yazmıyor fiyatı ama alacağım.
Evet.
Güzel. Zaten hiçbir şeyin fiyatını öğrenemedim.
<laughs> Artık hepsi fişte.
Şimdi fişte göreceğiz.
Evet bak burada bir sürü şeyler var.
Bunlar aşkım 14 Nisan diyor.
Ha.
Geçmiş tarih.
Evet. Eva'nın süngerini ve bizim süngerimizi değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle.
İkisini farklı al bari, renkleri de karışmasın aşkım.
Karışmaz, onun yeri ayrı hayatım.
Ne oldu, niye sinirlendin?
Süngerler de 5.75.
<laughs> Aşkım yere atıyorsun.
Ay düşmüş.
Peki oraya atarsan düşer tabii aşkım.
Hı.
Mantıklı düşün biraz.
Tamam şimdi koyduk.
<laughs>
Devam edelim hadi. Eve geldik arkadaşlar. Kargo geldi. Eva'ya ateş ölçer almıştık. Biliyorsunuz ateşi falan çıktı demiştim. Hatta Instagram'da bir takipçimiz mutlaka dijital almamızı söyledi. İnternetten biz de baktık. Trendyol'dan aldık. Yorumları falan çok iyiydi. İçerisinde pili gelmiyor. Zaten pil aldım ben. <laughs> BİM'e gitmiştik biliyorsunuz. BİM'de bazı şeyleri çıkarttık. Gerçekten fiyatını bilmiyoruz demiştik ya. Gerçekten pahalıydı. İlk önce pilleri bir çıkartayım ben. Evoş'um. Bir saniye kızım.
Sen de burada kendine mi bakıyorsun? Nasılmış piline bakmam lazım. İkisi de değil. Bunun tam orta boyu olması <laughs> lazım. Bir tanesi çok büyük kaldı. Bir tanesi çok küçük kaldı. Bir de evdekine bir bakmam lazım. Bir saniye. Arkadaşlar evdeki şöyle bir tane kırmızı pilimiz de vardı ama bu da kalın geldi. Deneyip bakmak isterdim ama Çağrı'ya söyledim. O da şimdi bir yere uğraması gerekiyor. Oraya bir uğrasın gelsin ama bu da bilmiyorum ya. Rengi şimdi fark ettim de. Şey gelmiş. Fazla dandik duruyor ya. Bakın bir de rengi farklı. İki farklı renk var. Bu hoşuma gitmedi ya. Bunu iade yaparız herhalde. Bunu evet iade yapmalıyız. Çünkü hiç hoşuma gitmedi. Unan markası. Çok dandik duruyor. Bunu iade yaparız. Çağrı gelsin. Şöyle. Kutusuna koyalım zarar vermeden. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. İki tane pil aldım söylemiştim. Şu da şurada dursun. Fiyatlar içinde aldım bunu. Mama önlüğünün fiyatı arkadaşlar 50 TL'ydi. Bence pahalı, Trendyol'da daha uygundu ama sarısı çok hoşuma gitti. Biraz daha sertti. Pembesi ve mavisi çok inceydi. Çok şaşırdım. Yani renkleri farklı olmasına rağmen içeriği de yani kumaşı da çok farklıydı. O yüzden dedik ki pembe yerine sarı alalım. Bunun fiyatı 50 TL arkadaşlar. Bunun mavisi de bizde vardı ama farklı yani. Şöyle bir kızım ses yapacak. Bu yanlardan takılıyor. Bunu ben yıkarım, öyle kullanırım Evoş'a. Şimdi şunu söylemiştik fiyatını. Arabaya aldığımız yağmur kaydırıcı. Tekrar bir bakayım yanlış olmasın. 15 TL. Bultak aldık. İçinden çıkmış. Şöyle bir şey. Bu da 30 TL'ydi. Fiyatı gayet makuldü. Bu arada o eğitici tabletin fiyatı gerçekten çok pahalı. 250 TL'ydi. O yüzden ondan vazgeçtik. Onu almadık. Bu niye böyle çıkıyor? Bir dakika. Ne oldu?
Bunu alabilir miyim? Sen bunu istiyorsun. Al. Bebekle çekim işte bu yüzden çok zor oluyor arkadaşlar. Al. Aa, bu nasıl çıktı? Taktın mı? Takamadım. Evet, senleyken takamadım kızım. Al. Ama çıkıyor bunu toka. Küçük çaplı bir kriz sonrası. Bu tarım da dişlerinde sıkıntı var. Onu iade edeceğiz. İşte öyle koymuşlar. Sanıyorsun ki hiçbir şekilde sıkıntı yok. Onu geri iade ederiz. Kitap almıştık. Onu göstereyim, hem de oyalanır Eva. Bak kızım, bunu sana aldık. Diğerlerinin hiçbirisini bulamadım bu arada. Dostluk Ormanı bizde var. Bal arısı yoktu. Bunu almış olduk. Şöyle. Tombiş bal arısı. Gördün mü? Eyvah, çok seviyor bunları. Bir de küçük ya. Ellerine de gelebiliyor. Heh, artık bir tane daha oldu. Diğerlerini de görseydim onları da alırdım. Çağrı'nın da işi olduğu için tek bir tane BİM'e gidebildik. Şimdi bununla oyalanır. Şu melamin. Bu da ne kadardı fiyatı? Kağıda attı sanırım Eva. Bu kitap 17,5 TL bu arada arkadaşlar. Kapta sanırım 60'tım ama tabağı da evet 59 TL. Bu da bir tık pahalı bence. Melamin olmasına rağmen. Ama bence çeşitlilik açısından iyi. Babyco markasının yine bu da. Silikonlu değil. Şöyle bakın. Sert melaminde. Evet. Aa, kelebek nerede? Kelebek burada. Ha, kelebeğe bak. Gerçekten renkleri bayağı canlı arkadaşlar, bakın. Yani iki tane de sünger almıştık biliyorsunuz.
Başka da bir şey almadık. 200 lira mı 300 lira mı ne tuttu? Sakız falan aldım bir de. Bu şekilde. Ben şimdi Eva'yı bir uyutayım, oyalayayım. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi arkadaşlar dün yaptığım çorbadan yine veriyorum. Çünkü doktorumuz 2 gün denenmesini söylemişti. Evet. İçerisinde kabak var, havuç var, birazcık pirinç var, et suyu var. Bir de normal su kullandım. Tuzumuzu hiçbir şekilde eklemiyoruz. Dediğim bu mavi değilmiş, yeşilmiş bu arada. Bence iş görüyor. Bakın bu da kalın. Bu daha kalın hatta diğerine göre, sarıya göre. Ama pembesi o kadar değildi. Aç kızım. <laughs> Tuzlu taraftan daha çok veriyorum. Genellikle havucu beğenmedi bu arada. Dün de aynısını yaptı. Kabağı beğendi ama. Ne oldu? Ayran mı istiyorsun? Al bu tarafıyla içebilirsin. Dur bakayım. Hı. Tamam dur vereceğim. Tamam sakin. Tamam vereceğim. Hı. Sana bir tane de alıştırma bardağı alayım Eva, tamam mı? Oo, ev yoğurduyla ayran. Annesi gibi ayrancı olacak. Tamam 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 tamam. Of nasıl içiyor? Yeter bence ama. Yeter, bu kadar yeter. Tamam mı? Bitti. Bitti. Arkadaşlar bakın <laughs> kornişimiz düştü. Ya şey çekerken, güneşliği çekerken bir baktım pat elimde kaldı. Pompon zaten yerlerde. Bizim kızı da buraya koyduk. Dışarı seyrediyor. Eva. Dışarı mı izliyorsun kızım? Güzel mi dışarısı? Evet. Çok güzel değil mi dışarısı? Biraz sıcak olsaydı çıkardık. Ama soğuk. Evet. Hadi izle bakalım dışarıyı. Tamam.
Evet arkadaşlar. Sabah Ezgi evi dağıtmış. Geldim. Ne yaptım? Gelir gelmez beni Ezgi yordu. Bakın.
<laughs> Evet, aslında Ezgi ne yapmış?
Toparladı Çağrı.
Biz bunu normalde biliyorsunuz yerini değiştirdik kornişin. O yüzden alta gelince dübelle çakarken biraz zorlanmışız. Daha doğrusu çakamamışız belki de. Ya da başka bir şey söyleyeyim. Ezgi bütün yükü oraya vermiş de olabilir.
Ya zaten.
Ya perde sonuçta ama bir şey olmaz.
Evet.
Tamir ettik. Ve Ezgi Eva'nın köşesini toplamış. Eva'nın köşesi valla evin en derli toplu yeri gibi. Buraya acaba kitaplık mı yapsak hayatım?
Sen zaten kitaplık olabilir. Montessori kitaplık düşünüyordum ben.
Kitaplık olabilir. Bir de oyuncak için şöyle büyük dolaplar var ya.
Böyle çekmeceli.
Çekmeceli ama renklilerinden olması lazım. Hem salona da uyumlu olsun. Hepsi krem olması lazım mesela.
Olabilir.
Yani öyle renkli renkli olması lazım dedim de yanlış söyledim.
Mantıklı.
İnşallah onları da alırız. Bu ay bütçemizi arabamız zorluyor. <laughs> Arabamız elinden geldiği kadar bütçemize zarar vermeye çalışıyor. Yani yaz geliyor, kliması arızalıydı arkadaşlar. Yani onu yaptırdık. Onu yaptırmasaydık <laughs> keşke. Çünkü çok fazla masraf açtı bize.
Çünkü onu yaptırayım derken başka bir şey çıktı. Yani bu beklenmedik.
Evet. Büyük bir bütçemizi <laughs> zorlayan bir hareket oldu.
Evet.
Yani şöyle düşünün arkadaşlar, arabadan az çok anlayanınız varsa arabanın işte altından su almış. Su aldığı için klima kompresörü bozulmuş. O bozulduğu için işte şarj dinamosu da bozulmuş yanında. İkisini de yaptıralım derken altına koruma, üstüne koruma, davlumbazları değiştir falan delikler vardı. Yani araba birazcık masraf açtı bize.
Bir sürü.
Şimdilik böyle. Tabii siz kanalımıza abone olursanız, videolarımızı daha çok izlerseniz, daha çok beğenirseniz bu masrafı daha kolay <laughs> çıkartırız diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir şey gitti. Zaten Ezgi uzun süredir arabamız böyle ufak tefek ufak tefek derken bir araba parası gidiyor gibi düşünüyorum.
Evet.
Yani ne yapalım, ikinci el araçlarda böyle inşallah daha güzellerini sizlerin altında görürüz. Sizlerde de olur. Bizimki birazcık arızalı bir <laughs> model çıktı. Şimdilik bizden bu kadar.
Olsun.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın ki konuşalım biraz. Bay bay.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.